Değerli konuklarımız, şimdi paralel oturumun ardından sunumumuz olacak. Artık kapanış konuşmasını da gerçekleştireceğiz. Yerlerinizi almanızı rica edeceğim. Ön taraflara da gelebilirsiniz. Böylece birbirimizi daha da iyi görebiliriz. Evet, dört farklı odada paralel oturumlar gerçekleşti. Şimdi bu odalardaki moderatörlerimizi sahneye alacağız. Sunumlarını, kapanış sunumlarını yapmalarını rica edeceğiz. Önce oda bir ile başlayalım. Görünürlük bilgilendirme toplantısı sonrasında sunumu gerçekleştirmek üzere Burcu Öncüoğlu'nu efendim sahneye bekliyoruz. Ve yine burada da süremiz beş dakika kadar olsun diyelim. Süremizi de aşmayalım. Burcu Hanım da merhaba diyelim ve sahneye alalım.
Teşekkürler Şafak Hanım. Ee, aslında beş dakika bile süreceğini düşünmüyorum. Çünkü benim e, ki bir sunum oldu. Daha ziyade etkileşimli bir e, konuşmadan e, ziyade. Fakat e, öğrendim ki çevrim içi olarak e, yetmiş seksen kişi e, takip etmiş. Bu da e, etkinliğimize ilginin olduğunu ve aslında görünürlük ve iletişim e, çalışmalarımızın bir parçası olan bu yıllık etkinliğini e, bizi ilgiyle izlediklerini gösteriyor. Bütün çevrim içi katılımcılarımıza ve burada yer alan proje yararlanıcılarımıza teşekkür ediyorum. Görünürlük ve iletişimle ilgili olarak ben özet olarak sunumumda kendi yaptığımız, yakın zamanda çalıştığımız iletişim rehberinden ve programın program kimliğinden bahsetmiştim. Bu çalışmalarımızı da Rekabetçi Sektörler web sayfasına yükledik. Dolayısıyla bizim odamızdaki seansa katılamayan kişiler rekabetçi sektörler nokta sanayi nokta gov nokta tr adresindeki görünürlük sayfasından bu bilgilere ulaşabilirler. Herkese teşekkür ediyorum.
Ederiz Burcu Hanım. Burcu Hanım, teşekkürler. E, oda iki ile devam edeceğiz. Teknik dosya hazırlığı e, bir diğer paralel oturumdu. Şimdi de Rengin Günaydın'ı efendim sahneye bekliyoruz.
Buyurun.
Merhabalar, Rengin Günaydın. Proje Yönetim Biriminde proje yönetim uzmanı olarak görev yapıyorum. Biz de odamızda faydalanıcılarımızla ihale belgesi hazırlarken hangi konularda sıkıntı çektiğimizi istişare ettik. Faydalanıcılarımız teknik e, şartname hazırlığında, T S hazırlığında üç ana hususun altını çizdi. Birincisi pazar araştırmalarında ürün fiyatlarının doğru belirlenememesi. Yani ihaleden genellikle yüksek tekliflerin gelmesi ve e, hazırlık aşaması ile uygulama aşamasında bir uyumsuzluk yaşanması. Bunun için önerilen, deneyimli faydalanıcılarımızdan gelen öneri indirimsiz, K D V muaf ve teslimat sonrası hizmetlerin fiyat, fiyata dahil edilerek tekliflerin e, ihale belgesi hazırlık aşamasında alınmasıydı. İkinci hususumuz ise tek ürün ve derogation. Birçok faydalanıcımızın sık sık karşılaştığı bir sıkıntı biliyorsunuz. E, bunun için ise e, doğru bir çözümümüz olmamakla birlikte tercihlerimizi ona göre sıralamalıyız. Yani ürün tercihlerimizde üç alternatifli ürünlere gitmeliyiz. Eğer projemiz gereği, doğası gereğince hiç mümkün değil ise gerekçe notumuzu çok net bir şekilde proje indikatörleriyle uyumlu olacak şekilde hazırlamak gerekiyor. Ee, üçüncü ise e, yanlış fiyatlarda yanlış firmaların gelmesi. Yani sahte firma dediğimiz olaylar, e, gerçekten o ürünü üretmeyen fakat teklif verebilen firmaların gelmesi. Bunun önüne nasıl geçeriz konusunda da yine e, faydalanıcılarımız deneyimlerini şu şekilde aktardılar. General Requirements kısmında e, bunu önleyebilecek requirements'ların tanımlanması. Örneğin validasyon testlerini isteyebilirsiniz. Belgeler, sertifikalar istenebilir. Bunu da mümkün olduğunca e, teklifleri hazırlanırken önüne geçmeye çalışacağız. E, bir di- diğer biliyorsunuz teknik şartname hususumuz var. E, T O R'larımızı hazırlarken yani e, hizmet alımı hususunda e, yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi kilit uzman profillerinin teklifte yazılanlarla uyumsuz olması, yani bizim beklentilerimizi karşılayamaması. Onun için de uzman kriterlerimizi çok net bir şekilde tanımlamamız gerekiyor. E, muğlak ifadelerden kaçınmalıyız. Preferably dememeliyiz. And or ifadelerinde gerçekten dikkatli bir şekilde yazmalıyız. E, benim özetleyeceğim hususlar bu şekildedir. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Rengin Hanım. Teşekkürler. Ee, Oda üç ile devam edelim. Şimdi de Pınar Özdem bize eşlik edecekler. Kendilerini dinleyeceğiz. İhale ve değerlendirme değil mi? Yüz yüze gerçekleşen toplantı. Buyurunuz.
Merhabalar, ben Pınar Özdem, e, ihale birimi koordinatörüyüm. E, biz odamızda dosya hazırlığı süreci sonlandıktan sonra ihale sürecinde bizi neler bekliyor, biraz onları konuştuk. İhale sürecini etkileyen dosyadaki özellikle kriterlerin nasıl yazılması gerektiğinden bahsettik.
E, bununla ilgili ufak bir workshop gerçekleştirdik. E, ve E R A'lardan beklentilerimizi konuştuk. E, özellikle e, E R A'lardan beklentilerimizin değerlendirici konusunda teknik yeterliliğe sahip, İngilizce yeterliliği e, üst düzeyde ve tam zamanlı olarak ihale sürecine katkıda bulunabilecek kimselerden seçilmesi gerektiğini, e, hatta eğer olabiliyorsa E R A'nın teknik dokümanları hazırlayan e, kimselerin de bu değerlendirme komitelerinde yer alması gerektiğini konuştuk. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkürler. Ve Oda dörtle devam edelim. Paralel oturumlardaki son e, odamız Oda dörtte de Buse Aydoğan e, tüm o konuşulanları özetleyecek sunumunu yapacak bize. E, bilgisayarla geliyoruz. <laughs> Eşlik edeyim mi? Ben mikrofon tutabilirim. Bilgisayardan bir şey mi bakacağız?
Evet, yani süremizin ne kadar olduğunu bilmiyorum ama.
Alayım. beş dakika. <laughs>
Tamam, e, teşekkür ederim. Biz aslında bilgisayar üzerinde not aldığımız için şöylece hızlıca notlarımızı takip ederek ilerlemek istiyorum. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Oda dört olarak ben vakitten çalmamak adına başlayayım. Oda dört olarak aslında uygulama döneminde yaşanan e, zorluklar, karşılaşılan zorluklar ve e, eralarımızın deneyimlerini paylaşarak yürüttüğümüz bir e, oturum oldu bizimkisi. Şöyle kısaca özetli, özetleyecek olursak aslında dört ana başlıktan oluşuyor en fazla karşılaşılan zorluklar. Bunlardan ilki de e, uzman e, takım lideri ve kilit uzmanlardaki de, yapılan değişiklikler proje başlangıcı itibariyle. E, senkronizasyon problemi, mesela örnek vermek gerekirse e, T A teknik destek projesi başlam <clears throat> başlamadan evvel supply'ın başlaması bizim için önemli fakat tam tersi meydana gelebiliyor. Yine e, proje yönetiminin zorluğu, bunun için ayrılan personel e, ve pandemi. Pandemi nedeniyle mesela toplantılara katılımın çok az olması gibi zorluklarla karşılaşıldı, aktarıldı. Ee, önerilere gelecek olursak aslında e, bu sıkıntılardan e, sadece bu başlıklara takılı kalmadık fakat çok daha fazla e, öneriler bizlere geldi. Örneğin pandemi döneminde e, zorluk yaşandığından bahsetmiştik fakat <clears throat> bunu avantaja çeviren eramızın olduğunu da fark ettik. Çünkü bir webinar organize etmek zor fakat e, mesela Horizon projesinde yüksek sanayi kuruluşları olduğu için bu durumdan e, faydalanıldı. Aslında çok daha az katılımcı gelecekken e, katılımcı sayısının binlere kadar ulaşabildiği gözlemlenmiş.
Bizim için e, proje uygulamasında çok önemli olan bir nokta Inception raporunun oluşturulması dönemi. Çünkü örneğin teknik destek e, projeleri başlamasından itibaren biz bu süreçte e, şartnamemizi oluşturduk e, ve sözleşme başladı. Fakat e, proje başlayana kadar ihale süreçleri uzayabiliyor, farklı sıkıntılar olabiliyor. Bu süreç uzun olduğu için e, sektörel anlamda farklı, e, sektörde farklı gelişmeler yaşanabiliyor ve e, kendi projemizin net hedeflerine ulaşmak için bu yöntemlerin değişebildiğini görüştük. Bu sebeple aslında eralarımızın dikkat etmesi gereken noktalardan bir tanesi e, bu yöntemleri bizim şartnameleri, şartnamelerimize nasıl aktarabileceğimiz, ufak e, değişiklikler, eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz. Bu süreci verimli kullanmamız gerektiğini görüşmüştük. Senkronizasyon sıkıntısı için aslında e, kendimiz alternatif üretmeye çalışıyoruz. Mesela e, işte bazı personellerin eğitim alması gerektiği konuşuldu. Fakat supply'lar gelmediği için bu sıkıntı oldu. E, bu durumda farklı bir e, merkezde aslında bunu tespit edip e, orada eğitimlerin alınmasını sağlayabiliriz. Önemli olan süreç yönetimini beraber ilerletmemiz. Yine e, sıkıntılar konusunda bahsettiğimiz bir başlık yine okullarımızın kapasitesiyle operasyonel koordinasyon birimimizin. E, bu konuyla ilgili aslında e, projelerimiz başlamadan evvel e, gerekli personelin e, önceden e, görüşülmesi ve göreve başlaması ve projeye hazır olması görüşüldü. Yine e, çok fazla yoğunluk ve iş yükü olması sebebiyle e, en az iki personelin tam zamanlı olarak çalışabilmesi ve bu işe ayrılması önerildi. İletişim de bir önemli konumuz. Ekip çalışmasının çok önemli olduğundan bahsettik. Ve teknik destek ekibiyle beraber aslında bu projeyi sizin tarafınıza, eralarımızın tarafında yürütecek operasyonel koordinasyon biriminin yan yana çalışmasının önemli olduğunu görüştük. Bu sebeple aslında ofislerimiz ne kadar yakın olursa bunun çok daha faydalı olduğunu gözlemle, gözlemleyen eralarımız olmuş ve bunu önerdik tekrardan. Replacement konusunun çok büyük bir sıkıntı olduğunu konuşmuştuk. Bununla ilgili ihale makamı olarak yapabileceğimiz belki ilgili cezai yaptırımlar olabilir. Fakat bu süreci yönetebilmek adına bu ki takım liderimizin olmadığı dönemlerde sahada bizler yeni birisinin mobilize etmesini istiyoruz firmalarımızdan. Yine kilit olmayan uzmanlarımızla ilgili bu, bu uzmanlarımızın da çok önemli olduğu görüşüldü. Bu sebeple aslında sizlere, yani eralarımıza bir C V geldiğinde bunun çok iyi değerlendirilmesi gerektiği, akabinde istenilen kriterlere uyana kadar aslında reddetme şansınız olduğunu görüştük.
Bizler için e, visibility'nin çok önemli olduğunu görüştük. Bu sebeple ekiplerinizde aslında yine sosyal medyayı bilen birilerinin olmasının çok önemli olduğunu konuştuk. E, ve visibility konusunda zaten bizim ilgili birimimiz olduğunu, e, bu konunun e, Avrupa Birliği tarafında da çok önemli olduğunu, e, projelerimizin görselliği için e, oluşturulacak her türlü materyal için yine e, koordineli olarak çalışmamız gerektiğini görüştük. Teşekkürler.
O tam sürede <laughs> gerçekleştirdiniz Buse Hanım. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Ee, masa kalsın mı? Alalım mı? Bence masayı alalım çünkü e, az sonra bir de aile fotoğrafı da istiyoruz. Hazır iki gün ve keyifli iki gün geçirdik hep birlikte. Bir fotoğrafımız da e, olur. Onun için sahneyi de boşaltalım. E, Rekabetçi Sektörler Programı'nın bugün artık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çok keyifli iki günü geride bıraktık. Etkileşimi de yüksek iki gündü. Ve şimdi e, kapanış konuşmasını yapmak üzere de Avrupa Birliği Mali Programlar Dairesi Başkanı Sayın Ahmet Alperen Sağkaya'yı efendim bir kez daha sahneye bekliyoruz. Buyurunuz.
Çok teşekkür ederim Şafak Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, beni görmekten de bıktınız büyük ihtimal. Zaten günü de kapatıyoruz. Ee, birkaç tane duyuru yapayım öncelikle. Ee, sunumları sitede paylaşacağız. Ee, hepsini paylaşacağız. Ee, web sitemizde birkaç gün içerisinde inşallah paylaşılmış olacak. Katılımcı isimleri e, bazı kişilerle tanışamamış ola, olabilirsiniz. Katılmak istemiş, tanışmak istemişsinizdir. Ama fırsat olmamıştır e, ya da Covid döneminden dolayı e, tanışamamışsınızdır. Ee, sizlere bir değerlendirme formu göndereceğiz. Burada rızanız olup olmadığını soracağız. Ee, iletişim adreslerinizin paylaşılmasına. Eğer rızanız olması durumunda e, hem sizin iletişim adresinizi diğer kişilerle hem diğer kişilerin sizlerle paylaşmaya çalışacağız. E, bu çalıştaydan şunu çıkardık aslında, yeni bir çalıştay gerekiyor. Sadece faydalanıcılarımızın e, konuştuğu, onların e, çalıştaylar yaptığı e, bir çalıştay e, gerçekten çok da faydalı olacak. Ama e, şunu bilmenizi isterim, geçen yıl Mart ayında böyle bir çalıştay öngörüyorduk biz. İki gün boyunca Bolu'da kapanıp e, projeleri geliştirmek üzere bir çalıştay yapmak istiyorduk. E, ama hemen üzerine maalesef Covid süreci yaşadık ve yaklaşık bir senelik bir tehirle e, bugün e, bu etkinliği gerçekleştirebiliyoruz. E, projeleri geliştirirken hem sizin açınızdan hem bizim açımızdan üç tane kavram var. İyi, doğru, güzel. İyi, doğru ve güzeli sizlerle beraber gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Gerçekten her birinize teşekkür ediyorum. Çok güzel projeler var. Çünkü biz kayboluyoruz genelde. İdari işlerle uğraşmaktan, kağıtlarla uğraşmaktan, süreçlerle uğraşmaktan ne proje yaptığımızı dahi bazen e, unutuyor duruma geliyoruz. Bu gerçekten çok güzel, kötü bir şey. E, ama bir taraftan da bugün e, şu e, oturumlarda e, projeleri dinlemek gerçekten bizi gururlandırdı. E, çok güzel işler yapıldığını, çok güzel işler ortaya çıktığını hep beraber e, görmüş olduk. Süreçlerimiz çok uzun, e, biliyoruz ama lütfen şevkiniz her zaman e, had safhada olsun, üst düzeyde olsun.
Eğer bizden kaynaklı bir şey olursa, bir duraksama olursa lütfen bizi arayın, sorun, e, itekleyin açıkçası. Çünkü sizden kaynaklı bir şey e, olduğu durumlarda e, biz olabildiğince sizleri aramaya çalışıyoruz, e, bir şekilde iteklemeye çalışıyoruz. E, süreci daha da uzatmamak gerektiğini düşünüyoruz. Eğer bir şey olacaksa yarın olmasın, bugün olsun mümkünse. Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi. Ee, onun için e, olabildiğince lütfen e, siz de bizleri e, itekler tarafta olun. Ee, arkadaşlarımıza, bütün daireye çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük emekler var e, bunun arkasında. Delegasyon tarafına çok teşekkür ediyorum. Teknik yardım firması e, gerçekten e, Natasha Hanım, Burçin Hanım, e, Tatyana Hanım, Ümit Bey, Ayşe Hanım, Kadir Bey, Yekta Bey, ayrı ayrı hepsine çok teşekkürler. Şafak Hanım'a çok teşekkürler. E, bir de bakanlık tarafında bir kişi daha var, Ramazan Bey, basın müşavirimiz. E, gerçekten bu etkinliğin de daha fazla kişiye, daha fazla medya yansımasında gerçekten onun da büyük emekleri oldu. Herkese ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Bence benimle sahnede kalın ve herkesi sahneye alalım. Bir e, son fotoğraf verelim. Kapanışta anımız da olsun. Herkesi efendim sahneye bekliyoruz.